Bugün Alternatif Türkiye Geleceği'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölüme bir göz atalım. Balkanlarda Yunanistan yenilgiye uğratılmıştı. Sırbistan ise ağır yenilgi görmüştü. Burada yeni bir Bulgar kurulmuştu. Türkiye ise Balkanlarda ve doğu tarafında topraklarını büyüttü. İsrail diye bir devlet yıkıldı. Filistinliler böylece rahatladı. Kıbrıs ise tamamen artık Türkiye'nin oldu. Yani KKTC'nin oldu. Ve böylece adı Kıbrıs Cumhuriyeti olmuştu. Ancak videonun en sonlarına doğru Araplar ile Türkler arasında büyük bir kavga çıkmıştı. Ve gerilim olduğunda gerçekçi gibi davranalım. Bence büyük bir savaş çıkardı. Ve birbirlerine ambargo uyguladılar. Bu savaş çıkmadan önce bir olay oldu. Önceki bölümde Ermenistan yıkılmadan önce Rusya Dağıstan'ın ortasında yere ve yani Ermenistan'ın ortasına doğru gizli bir tünel yapmıştı. Azerbaycan askerleri bir tane asker gezinirken bu tünelde Ermeni vatandaşların Rusya'ya gittiğini gördü. Bunun üzerine bu durum Azerbaycan'a bildirildi. Çünkü Ermeniler orada silahlanıyordu ve güçlü silahlar alıyordu. Yani güçlü silahların alması demek Ermenilerin güçlenmesi demek. Azeriler bunu Azerbaycan'a sorunca Azerbaycan ise o tüneli gördü ve tüm dünyaya bu tüneli ifşaladı. Böylece tünel Azerbaycan tarafından yıkıldı. Ancak Rusya ile Azerbaycan arasında gerilim başlayacaktı. Ancak öyle değildi. Önce Arap ve Türk savaşı vardı ve bu savaş 3. Dünya Savaşı'nın kapısını açabilirdi. Ayrıca destek veren tarafları söyleyelim. Araplardan yana olan taraflar şöyleydi. Rusya. Rusya yanında olduğu için Amerika Birleşik Devletleri. Avrupa'da İtalya, Fransa, Birleşik Krallık, Sırbistan, Yunanistan ve Ermenistan içerisinde bulunan Ermeni halkı vardı. Türk devletleri ve İslam devletleri karmasında yanında bulunan devletler, Türk devletleri, Meksika, Kuzey Kore, Güney Kore, Japonya. Avrupa'da ise Almanya, İspanya ve Balkan taraflarında ise son olarak Bosna Hersek, isyancılar tarafından kurulan Yeni Bulgaristan ve son olarak Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Taraflar belli olduktan sonra 3. Dünya Savaşı bombası patladı. Meral Akşener yönetimindeki Türkiye, Suriye'ye asker gönderdi. Ve 200 bin Türk askerleri hızlı bir şekilde sınıra geldi. Bunu gören Suriye de aynı şekilde bütün askerleri yolladı. Böylece bölgede, çölde büyük bir sıcak çatışma oldu. Bu savaş bir yandan böyle devam ederken Türkiye Yunan tarafında yaşayan yaklaşık olarak Türk halkına emir verdi. Türk halkına böylece silahlandırdı ve Yunanistan'da yerleşik bir nüfusta yaşayan Türk halkı Yunan taraflarına geldi. Yunanistan ise karşılık olarak 2 milyon halkını yolladı. Bulgaristan, Sırbistan ve Bosna Hersek'te savaşıyorlardı. Ancak bunlar küçük ülkeler olduğu için ve her şey yönden daha da küçük ülke oldukları için savaş burada daha da az sürede olurdu. Almanya ise Fransa'ya böylece sınıra hızlı bir şekilde askerler yollanıldı. Sayıları zaten görüyorsunuz. Ve İspanya aynı karşılığı verdi. Ancak en büyük çatışma Meksika ile Amerika çatışmasıydı. Buraya Amerika ve Meksika askerleri gönderildi ve büyük bir savaş çıktı. Bu savaş sonucunda çok fazla kayıp olacaktı. Yaklaşık bir ay süren bu çatışma sonucunda Türkiye Suriye'nin yarısını topraklarına kattı. Ancak İran zaten Irak'a saldırmış vaziyetteydi. Türkiye de aynı şekilde. Yani bir ülke düşman sınırına hep saldırıyordu. Size göstermesem bile. Ve böylece Türkiye oraya da halkını göndermişti. Böylece Türkiye bir adım daha öne gidip Irak'ın yarısını topraklarına katarken İran daha da baskı yapıp İran doğusundan sert bir yumrukla Irak'ı neredeyse esir aldılar. Böylece Irak ile Suriye'ye destek alamadıkları için savaştan çekildiler. Diğer savaşımıza bakarsak 2 milyon Türk halkı 2 milyonluk Yunan halkını yani. Böylece çoğu Yunan halkı kaçarak Atina'ya sığındı. Böylece Türk halkı çok fazla da kayıp verse de yine de kazandığı için Teselya Yarımadası'nı topraklarına kattıktan sonra Mora Yarımadası kalmıştı. Yunanlar savaştan çekilmek istese de bu Türkiye tarafından kabul edilmedi ve Yunanistan topraklarının tamamı Türkiye tarafından rahatlıkla ele geçirildi. Ve burada yaklaşık olarak 25 günlük bir savaş sonucunda Sırbistan toprakları Bulgaristan ve Bosna Hersek tarafından paylaşıldı. Böylece Bosna Hersek bir düşmanından kurtulmuş oldu. Ancak daha büyük bir tehlike vardı. İtalya. İtalya Bosna Hersek'i savaştan çekilirsen sana hiçbir şey yapmayız. Eğer çekilmezsen sana saldırırız diye bir tehdit yaptı. Bosna Hersek bunu gördü. Bu tehdidi duyunca Türkiye'ye söyledi. Türkiye ise %20 askerini İtalya'ya gönderdi. Bunu gören İtalya Fransa'yı söyledi. Ancak Fransa hem İspanya hem de Almanya tarafından zaten uğraşılıyordu. Bu savaş sonucunda İspanya'dan da saldırı aldığı için Fransa askerlerinin birazını geri çekmesiyle Almanya çok az bir farkla kazandı. Ve Almanya toprak kazandı. İspanya ise Hızlıca toprak kazandı. Fransa yavaş yavaş toprak kazanırken ne İngiltere ne de İtalya yardım etti. Fransa yardım istese de bu olmadı. Ancak tarafsız ülke dediğiniz en son Fransa'ya yenilen İsviçre'de savaşa katıldı ve İsviçre Fransa'dan toprak aldı. Böylece Lyon artık İsviçre şehri oldu. Fransa ise savaştan çekildi. Bunu gören Birleşik Krallık Almanları nükleer bomba konusunda tehdit etse de İran ve Pakistan'a onu tehdit etti. Ancak Rusya da bu ikisini tehdit etti. Japonya da onları. Asya'nın doğusunda en güvenli topraklarına sahip Japonya, Güney Kore ve Kuzey Kore hazırlıklarını tamamladı. Böylece Kuzey Kore komşusu Rusya'ya savaş açtı. Böylece 500 bin Kore Japon askerler getirildi. Bu Kore Japon askerler burası tamamen Rusların verimli toprakları olmadığı için ve oradaki nüfus çok az olduğu için Kuzey Kore rahatlıkla buradan toprakları kazandı. Ve hiç kayıp vermeden son hızla devam ediyordu. Çünkü orada herhangi gibi bir Rus nüfusu yoktu. Varsa da çok az vardı. Rusya ise tehdit aldığının farkındaydı. Böylece doğusundan saldırı geldiğinin haberi olan Rusya doğuya yönelip saldırılarını başlattı. Ukrayna yeni müttefik olarak savaşa dahil oldu. Ve böylece Kırım'a saldırıp ve Kırım Ukrayna tarafından ele geçirildi. Ve doğu tarafından hızlıca toprak aldı Kuzey Kore. Güney Kore, Kuzey Kore'ye birleşme teklifinde bulundu. Kuzey Kore ise bunu kabul etti ve birleşerek yeni bir devlet kuruldu. Amerika-Meksika Savaşı'nda Meksika yenerken Amerika da yeniyordu. Böylece burada eşit bir savaş çıktı. Çin Halk Cumhuriyeti savaşa girdi. Ancak savaşa girmesi bir şey değiştirmedi. Pakistan Çin'in bu verimsiz topraklarını aldı. Böylece burada hem de Uygurların isyanı ve hem de Pakistan'ın atağıyla burada yeni bir devlet kuruldu. Devletin adı Uygur Devleti, yani Doğu Türkistan'ı. Böylece Doğu Türkistan saldırı atağını geliştirdi. Bir yandan da Kuzey Kore'nin, yani daha doğrusu Kore'nin atağıyla ve Kore toprak aldı. Ve böylece Çin hızlıca çökertilmeye başlandı. Çin son bir deneme olarak nükleer bomba kullanmak istedi. Ancak Japonya zaten oraya ajanlarını yollamıştı. Böylece savaş esnasında nükleer bomba kullanacaktı Çin. Bunu Japon ajanlar öğrendi ve Japonya'ya, Kore'ye, Pakistan'a ve Asya Avrupa'daki bütün Türk İslam karması devletlerine söylendi. Böylece bu Çin'in haberi ifşa oldu.
Çin ise rezil oldu. Nükleer bombasını kullanmaya çalışsa da her yer artık savunma sistemiyle doluydu. Böylece Çin nükleer bomba kullanmaktan kaçındı ve Japon ajanlarının bazılarını öldürse de çoğu Japonlara, yani Japonya'ya kaçtı. Japonya bunu öğrenince hemen toprak almak için ve yeni bir Çin halkı kurmak için hızlı bir şekilde Pekin'e daldı ve toprak alımlarına başladı. Böylece Çin komple ele geçirilerek Faşist Çin Halk Cumhuriyeti diye bir devlet kuruldu. Burası artık tamamen Faşist Çin Halk Cumhuriyeti olmuştu. Komünistler ise isyan edilmişti. Batı taraftan Ukrayna bir saldırdı ve toprak aldı. Rusya oraya asker gönderse de çok yoğun bir tepki aldı. Böylece Rusya nükleer bomba kullanmaya kalksa da zaten herkesin haberi vardı. Rusya ise savaştan çıktı. Ancak bir şart vardı. Ve Dağıstan böylece Azerbaycan'a verildi. Türkiye Gürcistan'dan Batum istedi. Gürcistan bunu reddetti. Böylece Türkiye saldırı yaptı. Böylece Gürcistan Türkiye'nin oldu. Ve savaş bitti.